Artık x86 ile ARM'ı karıştırmayın. Gelin bu konuyu bir netleştirelim. x86 ve ARM, elma ile armut gibi, yani bambaşka şeyler. x86 çoğu bilgisayarda kullanılır. Oyun oynamak gibi ağır işler için harikadır. Peki ya ARM? O da akıllı telefonlarımızda var. Bataryayı çok daha az harcar, yani şarjı daha uzun gider. Şimdi de gelelim 32 bit ve 64 bit olayına. 32 biti iki şeritli bir yol gibi düşünün. Buradan ancak belli sayıda araba geçebilir. Peki ya 64 bit? O da 4 şeritli kocaman bir otoban gibi. Çok daha fazla bilgiyi çok daha hızlı taşıyabilir. Peki hangisi daha iyi? Bu neye ihtiyacınız olduğuna bağlı. Eğer çok güçlü bir performans istiyorsanız x86 ve 64 bit seçin. Ama telefonunuzun şarjı hemen bitmesin, daha verimli çalışsın diyorsanız o zaman ARM ve 64 bit tam size göre. Ayrıca Apple'ın yeni bilgisayarlarının ARM tabanlı olduğunu unutmayın. İşte artık bu konuyu öğrendiniz.